Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aydın'da yarışmıştınız.
Evet.
Marmaris'ten geliyorsunuz.
Evet.
Dans ediyorsunuz.
Breakdance.
Evet.
Özellikle söyleyeyim breakdance. Yani hip hop'la karıştırılmasın.
Sahne sizin o zaman.
Teşekkürler.
Once again, for the renegade master, D four damager, the ill behavior. Back once again for the renegade master, D four damager, power to the people. Back once again for the renegade master, D four damager, the ill behavior. Back once again for the renegade master, D four damager, power to the people. Back once again for the renegade master, D four damager, the ill behavior. Back once again for the renegade master, D four damager, power to the people. Back once again for the renegade master, D four damager, the ill behavior. Back once again with the ill behavior, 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 with the back four deep with pap with deep four.
Who's B-Boy King? Who's B-Boy King? B-Boy King, Big Big to the King. Who's B-Boy King?
Siz dövme işinde mi çalışıyorsunuz? Bu ne bu dövmeler bu kadar ya? Bu kafa üstünde dönmeyi Hülya bu sefer sen bile beğenmişsindir değil mi?
Beğendim, evet.
Bu sefer sanki değişik gibi geldi bana da.
Arkadaşlar ilk turda da beğenmiştim ben. Bu turda da gayet iyisiniz. Yani bu konuda hiçbir tereddütümüz yok. Sadece son altıya kalma yeter mi yetmez mi onu bilmiyoruz. Onun için vakte ihtiyacımız var.
Teşekkürler.
Sizi kulise davet ediyoruz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkürler, tebrikler.
See the show
But it's beautiful. Be the judge and my girl's gonna take a
<laughs>